Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M on iki Royal Pass'i birinci ve ikinci hafta görevleri neler, bunlardan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımda M on iki Royal Pass çekilişi vardı. Bu Royal Pass çekilişinden Royal Pass kazanan oyuncumuza öncelikle Royal Pass'ini göndermek istiyorum. Şimdi shop yazan kısma geçelim. Gönderdiğimin kanıtı olsun bu da. Güle güle kullanın. Daha da e, ilerleyen zamanlarda çekilişlerimiz olacak. Şimdi görevlerimize göz atalım. Birinci hafta Royal Pass görevleri. yüz puan elit görev. Seviye üç başlık giyerken iki defa klasik maç kazan. yüz Royal Pass puanı elit, klasik modda otuz altı defa enerji içeceği kullan. Bu elit yazan görevleri PES açan oyuncular tamamlayabilir. Eğer PES açmadıysanız, Free Pass kullanıyorsanız bu görevleri tamamlamanızın hiçbir anlamı yok. yetmiş beş Royal Pass puanı sadece birinci hafta maçlarda geçirilen her yüz dakika için. altı çarpı yetmiş beş dört yüz elli Royal Pass puanı ediyor ve her haftaya özel böyle dakika görevleri var. yüz elli Royal Pass puanı klasik modda Paradise Resort Sanhok konumunda hafif makineyle on dört düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda arkadaşlarınla yedi maç tamamla. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda bir takım olarak altı maçta işaret fişeği topla. yetmiş beş Royal Pass puanı önemli anlarda beş paylaşım yap. Bu konu hakkında kanalımda video mevcut. O videonun linkini yorumlar kısmına sabitlerim. Kısacası ben böyle P E S hafta görevlerini paylaştığımda, e, kanalımda genelde yapılışlar oluyor ve e, o yapılışların e, linkini yorumlar kısmına sabitliyorum. Göz atabilirsiniz. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda D B S ile beş düşman öldür. E, şu e, büyük pompalı. Size şunu göstereyim D B S'i. Hemen. Bakın D B S bu. Ben buna büyük pompalı diyorum aslında. Herhangi bir modda A V M ile dokuz düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda Kar doksan sekiz K ile sekiz düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı arenada dokuz bin hasar ver. yetmiş beş Royal Pass puanı arenada Scarlet ile yüz düşman öldür. Şimdi ikinci haftaya geçiyoruz.
yüz Royal Pass puanı elit görev, klasik modda otuz defa ilk yardım kiti kullan. yüz Royal Pass puanı elit görev, klasik modda beş maçta avcı kamuflaj öğesini al. yetmiş beş Royal Pass puanı sadece ikinci hafta maçlarda geçen her yüz dakika için altı çarpı yetmiş beş dört yüz elli Royal Pass puanı. yüz elli Royal Pass puanı klasik modda Pochinki Erangel konumunda taarruz tüfeği ile on dört düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda M iki yüz kırk dokuz ile on dört düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda bir takım olarak araçlarla dört defa düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda Mosin Nagant keskin nişancı tüfeği ile sekiz düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda Mini on dört ile on düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı eğlence parkında yirmi hızlı silah çekme tamamla. Bu e, görevin de yapılış videosunu yorumlar kısmına sabitlerim. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda M yedi yüz altmış iki ile yirmi iki düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı arenada M on altı A dört ile seksen düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı arena modunda arkadaşlarınla on iki maç tamamla. Birinci ve ikinci hafta görevleri bu şekilde. E, çoğu görevin yapılışı kanalımda mevcut. E, ben o videoların linkini yorumlar kısmına sabitlerim. Yorumlar kısmından göz atabilirsiniz. Eğer e, yapamadığınız bir görev olursa yorumlar kısmında belirtin. E, başka oyuncularla yardımlaşıp görevleri tamamlayabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız.